Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamayla, kurdaki dalgalanmaları durdurmak maksadıyla yeni araçların devreye alınacağını duyurdu. Erdoğan'ın sözlerinin ardından dolar, T L'de sert düşüş yaşanırken, Erdoğan'ın dolarizasyon karşıtı önlemleri açıklamasının ardından lira büyük bir geri dönüş yaptı, diyerek okuyucularına duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısı sonrasında yaptığı ulusa sesleniş konuşmasında, dövizin muhtemel getirisine Türk lirası varlıklarda kalarak ulaşılabilmesini sağlayacak yeni bir aracın devreye alınacağını duyurdu. Erdoğan, konuya ilişkin açıklamasında, bundan sonra hiçbir vatandaşımızın, kur daha yüksek olacak diye mevduatını Türk lirasından dövize geçirmesine ihtiyaç kalmayacak, kur getirisi mevduat kazancının üstünde ise aradaki fark doğrudan vatandaşlarımıza ödenecek diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaların ardından dolar, T L'de sert düşüş yaşandı. Gün içerisinde on sekiz nokta kırk beş seviyelerini gören dolar kuru, on iki nokta yirmi yediye kadar geriledi. Dünya basını söz konusu gelişmeyi ise çarpıcı ifadelerle duyurdu. Londra merkezli haber ajansı Reuters, Erdoğan'ın dolarizasyon karşıtı önlemleri açıklamasının ardından lira büyük bir geri dönüş yaptığı ifadelerine verdi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.